Herkese merhaba. Yine bir bahçe gününden herkese selam. Hava çok güzel. Bahçe çok güzel. Yine, e, sizinle paylaşmak istedim bahçemin güzelliklerini. Böyle marul ve yeşil soğanlardan başladım. Şöyle yakınlaştırayım. Çok güzelsiniz kıvırcıklar. Böyle. Evet, bunlar da baklalarım. Ee, bunlar elimde olan çok az, e, tohumla elde ettiğim baklalar. Bu sene bunlardan, e, bol bol tohum el-, elde etmek istiyorum. Çünkü seneye ben bunları, bu tohumları, e, yeşil gübreleme yapmak için kullanacağım. Peki nedir yeşil gübreleme? E, şöyle anlatayım kısaca. Bakla, daha doğrusu baklagiller, e, bol miktarda azot içerirler. Yani havadaki azotu çekip köklerinde biriktirirler. Ta ki, e, bol bol çiçeklenip meyveye dönene kadar. Bu çiçekler meyveye dönmeye başladığında bu azot meyvelere gidiyor ve onların azot ihtiyacını karşılıyor. İşte ben tam da bu dönemde, yani çiçekler meyveye durmak üzereyken bunları kesip toprağa karıştıracağım. Böylelikle toprağımın azot ihtiyacını karşılamış olacağım. Yani bunlar benim seneye gübrelerim olacak. Bu sene çok az oldukları için gübre olarak kullanmayacağım. Meyve vermelerine izin vereceğim. Hepsini, e, tohum haline gelmesini sağlayacağım. Bırakacağım. Hiç, e, çok fazla tüketmeyeceğim. Tohumlarını çoğaltıp seneye azot gübresi olarak kullanacağım onları. O yüzden bunlar benim değerlilerim. Ve işte benim güzelim, minik bebeğim. Şunun güzelliğine. Ay. Bir tane değil. Bu biraz sıkıntılı gibi. Ama burada da var bir tane. Ve burada da var bir tane küçücük. Evet, dört tane minik minik karnabahar. <laughs> Çok güzel. Hey, ne oluyor burada? Sen ne yaptın? Çok erken bebeğim, çok erken. <laughs> Çiçek açmış. Bir tane. Evet, bir tane, başka yok. Erkenci, sabırsız. Ama çok güzel. Bunlar da taze soğanlarım. Bir buçuk iki ay önce dikmiştim. Aslında yavaş yavaş toplanıp kullanılabilir. Bunlar da güzel kızlarım, güzel marullarım. Kediciklerden artı kalanlar böyle. Hmm, çok güzel. Bunlar da yağlı marullar. Gayet güzeller. Hmm. Bezelyeler de harika görünüyor. Evet, sarımsaklar epey büyümüşler. Şöyle göstereyim size. Bunlar sarımsaklarım. Çok güzel. Evet, bunlar da rokalarım. Yine birçoğunu tohuma bırakacağım. Aralara çilek karışmış. Arsız çilek. Evet, bu da benim fındık turbum. <laughs> Evet, fındık kadar kendisi.
Şurada ileride de diğer büyük turplarım var. Daha önce görmüştük. Hala buradalar. Toplamadım. Burada da var. Ve şurada da var. Evet. Şurada da var. Tabii yaprakların altında kalmış kimi. Görünmüyor. Evet. Bu da kereviz. Oo, solucan. Ne yapıyorsun sen burada? Hmm. Aferin sana. Evet. Bunlar da kerevizlerim. Bakayım. Şurada. Evet. Pırasalarım kalınlaşıyor, evet. Ara ara yapraklarını kullanıyorum. Daha çok yaprak versin ve kalınlaşsın istiyorum. Böylelikle şöyle göstereyim. Epey kalınlaşmışlar. Güzel. <laughs> Bunlar da lahanalar. Kara lahana tabii ki. Çıtır çıtır pazı. Evet, ıspanaklar. Şöyle. Hatta bazıları tohuma durmuş bile. Şöyle göstereyim. Evet. Çok değil, yine tohum elde edebilmek için çok az bir tohumum vardı. Bu sene çoğaltacağım. Marullar.
Tohum verecek bir sürü çiçeğe dönmüşler. Çok güzelsiniz. Şöyle. Evet, bunlar da bahçemin yaramazları. Gördüğünüz gibi yine marulların arasındalar. Ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun orada? Gitti baklayın. <laughs> Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? <laughs> Ne o? Ne yiyorsun? Toprak mı yiyorsun? Ay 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 ay. Hı? Ne güzel oğlum. Ne yapıyorsun? İşte. Gel. Çok güzel orası. Ha? <laughs> Evet, bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.